Merhaba arkadaşlar. Size daha önce söz vermiş olduğum gibi motiflerimin çiçeklerini yapmayı göstereceğim bugün. Elimde şöyle hırkamdan kalan yarn artlar var. Yani alize de kullanabilirsiniz. Tamamen koton ip. Göbeğine hemen başlayalım vakit kaybetmeden. 4 zincir çekerek başlıyorum. Tığım 3,5 numara. Aynı tığla devam ediyorum. En baştaki zincirden girip halkamı yapıyorum. Ve zincirimi sıkıştırdım. Üçlü trabzanla 16 ilmek yapıp içini dolduracağım. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Bu videoda çiçeklerin yapımını göstereyim. Bir diğer videoda da alt motifinin yapılıp ve birleştirmesini göstereyim. Motifleri istediğiniz yerde, hırkada, süveterde, yelekte, cekette ya da son olarak ben şey olarak düşündüm. Şal yani ya da boyun atkısı yapıp kullanılabilir. Çünkü çiçekler çok güzel. Çok dikkat çekici ve ilgi çekici bir çiçek. 12 tane oldu. 13, 14, 15, 16 tane üçlü trabzan yaptım ve ipimi kesiyorum. Şuradan ilk yaptığım ilmeğin içinden geçip burada düzgün bir görüntü elde edeceğim. Şöyle göstereyim size. Ekleme yapıldı belli olmayacak. Bunu şimdi burada sabitleyeceğim ben. Söküm yapmaması için. Üst sırada çiçeğimin yaprağını örerken de bu ipi yaprağın altından gizleyeceğim. Şöyle. Mavinin üstüne ben kahverengi kullanacağım. Renk uyumlarını tamamen kendim yapıyorum. Hangisini hangi rengi yakıştırırsam tamamen size kalmış. Bir zincir çekerek başlıyorum.
İlk boşluğuma batarak başladım. Başlamış olduğum boşta ikinci sık iğnemi yaptım. Diğer boşluktan bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum ve kaydırma yöntemiyle geri dönüyorum. Burada çiçeğimizin iskelet yapısını oluşturacağız. Aynı tekli sık iğne yaptığımın dibine bir daha batıyorum. Burada tüm ilmek başlarının içinde ikişer tane tekli trabzan olacak. 1, 2 tane yaptım. Burada yapmıyorum. Bir sonraki ilmek boşluğuna battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Kaydırma yöntemiyle tekrar geri dönüyorum. Tamamladım. Aynı ilmeğimin içine battım. Sonrakine yine iki tekli trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Kaydırmayla aşağıya dönüyorum. İsterseniz ben bu şekilde tüm sırayı tamamlayıp geleyim. Çiçeğin iskelet yapısını oluşturayım. Size ayrıntılardan bahsedeyim. Evet, böyle yaptım. Şu an 2, 4, 6, 7 tane çiçek iskeletim, yaprak iskeletim oldu. Şimdi buraya geldim. Sonuncu ilmeğe batıyorum. Son kez tekrarlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir tanesini çekmemişim. Hemen düzeltiyorum. Kaydırmayla geri dönüyorum.
Çok sıkmıyorum. Çok sıkı tutmuyorum örerken. Eliniz eğer çok sıkıysa, çok sıkı örgü örüyorsanız lütfen daha büyük tığ kullanın. Tığ için şu tığ kullanmanız doğrudur demeyeceğim. Çünkü herkesin kendi el ayarına göre kullandığı bir tığ vardır. Bunu sizin keşfetmeniz gerekiyor. Kimse size söyleyemez. Evet, iskeletim son yaprağımı yaptım. Başladığım ilmeğin başından alıyorum. Çıkarttım. Doluyorum başını. İlk başladığım iskelet yaprağımın ilk yaprak dibine batıyorum. Bir ikili trabzanla çıkıyorum. Doluyorum. İkinci boşluğuma battım. Bir ikili trabzanla çıktım. Doluyorum. Üçüncü boşluğumda 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Doladım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. Yani burada şuradan bir ilk de yapraklarda olduğu gibi bir bombe, hafif bir bombe vermek istedim. Giriş biraz daha dar. Yaprak üstleri biraz daha geniş. Son uçtaki ilmek boşluğuna geldim. Burada dikkat. Bu ilmek boşluğuna 3 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Doladım. Bir sonrakine geçtim. Yine yaprak ucu olduğu için buraya da 3 adet üçlü trabzan yaptım. Her deliğe üçlü trabzanla devam ediyorum. Son 2 ilmek boşluğu kalana kadar üçlü trabzan yapıyorum. Bakın size şöyle göstereyim. 3 trabzan yaptım. Son 2 ilmek boşluğum kaldı. Bunlara başını dolayarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane var. Şuna, yani ortadakinin herhangi birinden girdim. Yaprağımı sabitledim. Çiçeğimin ilk yaprağı hazır. Diğerine geçiyorum. Doladım. İlk boşluğumdan ikili trabzan yaptım.
İkili trabzan yaptım. Üçlü trabzana geçtim. Üçlü trabzanla yaprağımın sonuna kadar devam ediyorum. Her ilmek boşluğuna ya da her ilmek deliğine batarak yaprağımın iskeletin etrafını tamamlıyorum. En üsttekine 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. Yine aynı en köşedeki yaprağıma üçlü trabzan yaptım. Dönüyorum. Son iki ilmek boşluğu kalana kadar üçlü trabzanıma devam ediyorum. Sıraları takip ettiğiniz sürece yanlış yapma ihtimaliniz yok. Onun için sayı vermiyorum. Dikkatinizi çekiyorsa. Sayılarla yapmak sadece iskelette önemli. Altyapıda sayılara çok takılmayın. Son iki ikili trabzanımı yaptım ve zemine sabitledim. Çiçek yaprağımın iki tanesini yaptım. Aynı yöntemle tüm yapraklarımı dönüp geliyorum. Evet, ben döndüm geldim. Son yaprakta son bir kez daha göstereyim. İkinci boşluğa ikili trabzan, üçüncü boşluğa ve sonrasına üçlü trabzan şeklinde bu sırayı devam ediyorum. Yaprak ucuna geldim. Son ilmek boşluğumun içine 3 adet üçlü trabzan yapıyorum. Diğer köşe ilmek boşluğuma geçtim. 3 adet üçlü trabzanımı yaptım. Son 2 ilmek boşluğu kalana kadar üçlü trabzanımı yapmaya devam ediyorum.
Son iki tane kaldı. Doluyorum. 1, ikili trabzan yaptım. Doluyorum. İkili trabzanla çıktım ve başladığım ilmeğin içinden girip motifimi bitiriyorum. Elimizde 2, 4, 6, 8 yapraklı bir çiçek oluşmuş olacak. Bir sonraki videomda size çiçek altı motifin nasıl birleştirildiğini, motifle çiçeğin nasıl birleştirildiğini göstereceğim. Burada hatırlatmam gereken son bir şey var. Buradan bu çiçekleri dikmek için şöyle bir miktar ipe ihtiyacınız olacak. Nasıl dikiyorsunuz diye sorarsanız şurada görmüş olduğunuz yaprak damarlarının dibinden tamamen çiçeğinizi motifin üzerine tutturmanız gerekiyor. Nasıl diktiğimi göstermeyeceğim. Dikmeyi yani herkes biliyordur artık. İstediğiniz sıklıkta ya da istediğiniz aralıklarla geçerek yaprağı, çiçeğin yapraklarını buraya sabitlemeniz gerekiyor. Aynı burada gördüğünüz gibi çiçeklerim benim. Hepsinin yaprakları dikili. İçeriden de kötü bir görüntü oluşmuyor. Bu şekilde. Bir sonraki videoma bakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda şu alttaki motiflerle çiçeklerin birleşimini göstereceğim. Zaten oyuntulu kol yapımında bir önceki videomda göstermiştim. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin.